Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Islah yapmak, yani iki insanın arasını düzeltmek, çok mühim ibadetlerden biridir. A ile B, eş olur, arkadaş olur, ortak olur, her kim, iki insanın arasını düzeltmek bir ibadet çeşididir kardeşlerim. Her ne kadar camide yapılmıyorsa da evde, köy bahçesinde, tarlada, noterde, nerede yapılırsa yapılsın. Böyle bir ibadet var dinimizde. Ancak bu niyetle yapıldığı zaman ibadet olur. Yani iki kişi huzursuzlar, aralarını bulayım. Eşler, anne baba arasında, çocuklar arasında her neyse bunların arasını bulayım diye düşünmek bir ibadet çeşididir. Bunu yaparken mümkün olduğu kadar dünya beklentisi içerisinde olmamak lazım ki tıpkı namaz gibi dünya beklentisi içerisinde olursan sevabın az olabilir. Takvalı, adaletli olmaya dikkat edilir ve herkes anlayacağı bir işin ara buluculuğunu yapması lazım. Mesela ekonomiden anlamayan birisi iki şirket ortağı arasındaki barışta yanlış olabilir. Evli olmayan birisi barıştırmak için karı koca arasına girdiğinde daha fazla bozabilir. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Ve ıslah edici kimsenin sır yaymaması, isim yıpratmaması gerekir. Sır yaymamak ve isim yıpratmamak gerekir. Islah için uygun zamanı, uygun mekanı, uygun ortamı kollamak lazım. Haydi hemen düzeltelim diye toprak bile düzelmiyor. Yani toprak çamurluysa, ıslaksa mesela tırmıklı onu düzeltemiyorsun. Onun bir kurumasını bekliyorsun. E tabii bir insan ıslaktan anlıyorsa zaten bu seçimleri yapar. Olu orta hemen ıslah edeceğim diye giren maalesef yaparken daha çok bozabilir. Bu arada şeriat hükümlerine de dikkat edeceğiz. Mesela o borcuna şu kadar faiz versin, barışayım dedi. Biz de tamam dedik. Barıştı. E şeriatımızı ezdik burada. Böyle bir barış olmaz. Tatlı dilli, ölçülü konuşmak lazım. Ben ona kefilim. Böyle yapar dedin mi? E, yarın o kefilliğini bozacaksan sen bir kıymeti olmaz daha fazla. Kavgayı derinleştirmiş olursun ve her iki tarafa da dua etmek lazım. Allah senden razı olsun. Çok güzel. Senden de Allah razı olsun. Ya Rabbi bana da yardım et diye dua etmek lazım. Çünkü ıslah etmek, Ta Adem Aleyhisselam'ın ilk çocuklarından beri insanlığın köklü problemlerindendir ve kolay bir iş değildir. Çünkü ibadettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.